Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere 4 farklı yöntemle sticker yapımını göstereceğim. Öncelikle malzemelerimize baktığımızda yağlı kağıt, kalemler, renkli kalemler, uhu, çift taraflı bant, koli bandı, makas, renkli stickerlar olabilir, siyah beyaz stickerlar olabilir. Bunların hiçbiri yoksa el çizimi yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben renkli çıktılar aldım bu şekilde. Bunların her birini Pinterest'e çıkardım. Renkli olanları A5 boyutta aldım. A5 boyutta çıkardım. Aynı zamanda bir de siyah beyaz çıktılar aldım. Bunları ben sticker olarak çıkartıyorum. Zaten Pinterest'te sticker black and white yazdığınızda direkt karşınıza bunlar çıkabiliyor. Şöyle siyah beyaz yazılar çıkardım. Bunların her birini kullanacağız. Aynı zamanda çıktı almak istemeyen kişiler için de çizim yapacağız. Renkli kalemler kullanarak, siyah kalem kullanarak bir çizim yapacağız ve o şekilde stickerlar tasarlayacağız. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle çıktılarla başlıyorum. İlk sticker yapımını göstereceğim. Yani birinci sticker yapımını göstereceğim. Bize öncelikle bir yağlı kağıt lazım. Bunu da kırtasiyeden aldım arkadaşlar. Yağlı kağıt dediğinizde kırtasiyeden de yağlı kağıt bulabilirsiniz. Koli bandı alıyoruz. Koli bandını öncelikle yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra bu resimlerin her birini teker teker kesip koli bandının üzerine dizeceğiz. Sonra bir kat daha koli bandı geçeceğiz ve kenarlarından keseceğiz. Bu şekilde ilk yöntemimizi yapmış olacağız. Evet, hadi başlayalım. Öncelikle kesiyorum teker teker bunları. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle koli bandımızı alıyoruz. Yağlı kağıdımızın üzerine koli bandı yapıştıracağız. Yapıştırırken dikkat edin, sıkıntı olmasın. Şu şekilde. Evet, şimdi bunu keseceğim. Sonra şuralarına bant yapıştırıyorum. Evet, koli bandını, ilk koli bandını yağlı kağıdın üzerine yapıştırdıktan sonra şu şekilde kestiğimiz resimleri üstüne yerleştiriyoruz.
Evet, çıkardığımız çıktıları bu şekilde bandın üstüne yerleştirdik. Şimdi tekrar üstüne bant yapıştıracağız. Şimdi yapıştırma işlemine geçebiliriz. Vererek yapıştırıyoruz. Evet. İlk yöntemle yaptığım stickerlar hazır. Bunları çıkartıp keseceğiz. Keserken kenarlarından kesmeye dikkat edelim. Yani şu şekilde olacak. Örneğin göstermek gerekirse şu bir tık dışından kesmeniz gerekiyor. Yoksa problem çıkar. Yani içindeki fotoğraf çıkabilir. O yüzden keserken dışından kesin. Yani şöyle kalemle benim gibi çizebilirsiniz keseceğiniz yere. Şu şekilde etrafından geçiyorum. Şimdi bunları kenarlarından keseceğiz. Ve ilk stickerlarımız hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, ilk yaptığımız stickerları çıkartacağız şimdi. Yağlı kağıttan ayıracağız. Şu şekilde sticker yağlı kağıdından ayırıyorum. Yavaş bir şekilde ayırın. Yapışmasın. Şu şekilde ayırdık. Sticker'ımız hazır. Bunu yapıştıralım. Mesela şuraya yapıştırıyorum. Ve bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, ikinci yöntemimiz için kullanacağımız malzemeler yağlı kağıt, çıktılarımız, fotoğraflarımız, koli bandı, yağlı kağıt yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yağlı kağıdımızın üzerine bandımızı yapıştırdık. Şimdi resimlerimizi arka tarafına tutkal süreceğim ve banda yapıştıracağım. Bu sayede ilk yaptığımız yöntemde olan kenarlarından pay bırakmıştık. Bu sefer bırakmak zorunda kalmayacağız İkinci yöntemde yaptığım yöntemi kullanırsanız. Evet, bu şekilde tutkalımızı sürdüm. Şimdi de bandımızın üzerine yerleştiriyorum resmimizi.
Bu şekilde. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde uygulayacağım. Tutkalımızı uyguluyorum. Evet. Şimdi ikinci resmi yapıştırıyorum. Biraz kurumasını bekleyin. Tam yerleşsin bandın üstüne. Evet arkadaşlar. Şimdi resimlerimizi yapıştırdım bandın üstüne. Tekrar bant yapıştıracağım. Bandımızı yapıştırıyorum. Dikkat edin bandı yapıştırırken aynı hizada olsun. Bu şekilde üstünü tamamen kaplıyoruz. Evet. Bandımızı yapıştırdıktan sonra keserken şuna dikkat edelim. Yağlı kağıdımızda biraz pay bırakalım dışarıdan. Çünkü yağlı kağıdı çıkartırken çok zor oluyor. O yüzden lütfen dikkat edin pay bıraktığınızda o şekilde kesin. Yoksa zorlanırsınız. Şimdi keselim. Bunları kesiyoruz. Evet, şimdi kenarlarından keselim. Şöyle pay bırakıyorum. Yağlı kağıdı çıkartabilmek için çıkarttıktan sonra kesip yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde ananasımızı kestim. Evet, şimdi sticker'ımızı çıkartıyorum. Yavaş bir şekilde çıkartıyorum. Evet, çıktı. Şimdi şurada kalan payından keseceğim. Evet, şimdi bunu artık defterimize yapıştırabiliriz. Şuraya mesela, evet, yapıştıralım. Bu şekilde. Şimdi ikinci yöntemimizi bitirdikten sonra üçüncü yöntemimize geçiyoruz. Üçüncü yöntemde gereken malzemeler çift taraflı bant, koli bandı ve kullanacağınız resimler. Şimdi şöyle, öncelikle çift taraflı bant iki tane seçeneğimiz var. Birisi normal çift taraflı bant, diğeri ise köpük bant olarak geçiyor. Bu da çift taraflı bant ama daha kalın. Stickerlarınızın daha kalın olmasını istiyorsanız köpük bant kullanabilirsiniz. Köpük çift taraflı bant kullanabilirsiniz. Ben ikisinden de yapacağım, ikisini görmeniz için. Siz kendi istediğinize göre yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle yapıyoruz. Çift taraflı bandımızı açıyoruz.
Evet. Şuraya yerleştiriyoruz. Evet. Çift taraflı bandımızı yerleştirdikten sonra üstüne resimlerimizi yerleştiriyoruz. Evet. Resimlerimizi yerleştirdikten sonra üstüne koli bandı yapıştıracağım. Koli bandımızı dikkatli bir şekilde hata olmadan tüm resimlerimizi kaplayacak şekilde yapıştırırsanız çok daha iyi olur. Hava boşlukları kalmasın, dikkat edelim. Evet, koli bandımızı da yapıştırdık. Şimdi kesebiliriz. Evet, keserken tam köşesinden kesebilirsiniz artık. Evet arkadaşlar, resimlerimizi kestik. Evet, şimdi resimlerimizi kestikten sonra yapıştırabiliriz. Şu şekilde çift taraflı bandın sarı olan tarafından. Evet. Gördüğünüz üzere sticker'ımız hazır. Şimdi bunu yapıştıralım. Alıyorum. Evet, şuraya yapıştırıyorum. Bu şekilde. Ters yapıştırdık ama olsun. <laughs> Evet. Şimdi diğerlerini de yapıştıralım. Evet, şimdi köpük bantla aynı yöntemi yapacağım. Bakalım köpük bantla nasıl duruyor. Sonra köpük bandı açıyoruz. Şimdi bu şekilde. Gördüğünüz üzere köpük bandı daha kalın. Kesiyoruz. Evet. Şimdi şu şekilde. Köpük bant havada durduğu için kenarlarından tutturacağım bir bantla. Şöyle. Şimdi diğer resimlerimizi koyalım. Şimdi üstüne koli bandı yapıştıracağım. Evet. Koli bandımızı yapıştırıyoruz. Yine yapıştırırken dikkat edin. Hava kabarcığı kalmasın. Evet, bu şekilde yapıştırdık. Şimdi çıkartabiliriz. Artık kesebiliriz. Kenarlarından kesiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi stickerlarımızı kestim. Evet arkadaşlar, köpük bant kullandığım için gördüğünüz üzere daha kalın şurası. Stickerlarınız hacim kazanmış oluyor bu sayede. İsterseniz köpük bant kullanarak bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunları yapıştıralım. Şu sarı tarafından çıkartıyorum. Gördüğünüz üzere pofidik bir sticker elde etmiş oluyorsunuz. Evet, diğerlerini bırakacağım. Sonra yapıştırmak için kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü yöntemimize geçtik. Dördüncü yöntem için gereken malzemeler koli bandı, resimlerimiz ve ılık su. Evet, şimdi başlayalım. Önce koli bandını açıyoruz. Sonra resimlerimizi yan yana diziyorum. Plastik bir yüzey kullanırsanız benim gibi çok daha rahat olacaktır. Tamam, şimdi koli bandının üstüne yapıştıracağım. Evet, şimdi çıkartıyoruz. Yavaş bir şekilde. Evet. Şimdi kesiyoruz. Şimdi resimleri kestikten sonra ılık suyun içine yerleştiriyorum her birini. Şu şekilde. Evet, resimlerimizi içine yerleştirdikten sonra 5 dakika boyunca bekleyeceğiz ve sonra soymaya başlayacağız. Biraz bekledikten sonra artık soymaya başlayabiliriz. Gördüğünüz üzere kağıdı soymaya başlıyoruz. Şu şekilde. Bandın yapışma özelliğini kaybedeceğini düşünebilirsiniz. Kaybetmiyor arkadaşlar. Bu şekilde soyuyoruz. Gördüğünüz üzere kağıttaki yazı bandın üzerine geçti. Evet, çok iyi bir şekilde soymanız gerekiyor ki pürüz kalmasın. Kuruduktan sonra yapışma özelliğini tekrar kazanıyor bant. Evet, üstünü güzel bir şekilde temizleyin. Dikkat edin. Hiçbir kağıt parçası kalmasın üstünde. Kağıdın tamamını soyduktan sonra yağlı kağıdın üzerine yerleştiriyoruz. Şu şekilde, evet. Bu şekilde kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra kullanılabilir hale gelecek. Şimdi diğerlerini soyalım.
Evet arkadaşlar, şimdi her birini yağlı kağıdın üzerine yerleştirdim. Kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra artık stickerlarımızı kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi yağlı kağıda bunları yapıştırdıktan sonra her birini teker teker kestim. Ve kurumasını bekledim. Kuruduktan sonra artık bunlar yapıştırılabilir stickerlar oldu. Şimdi her birini teker teker yapıştıralım. Yapıştırırken önce yağlı kağıttan ayırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 4 farklı yöntem gösterdim. Videonun devamı ikinci partta gelecek. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.